Şimdi öncelikle iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar başkanım.
Ee, gerçekten tebrik ediyorum. Bir haftadır iyi bir ses getirdim. Şairler Diyarı. İnşallah yakında bir Aşıklar Diyarı da yaparız diye düşünüyorum bu arada.
Iğdır Şairler Diyarı. Evet.
Ee, iyi, iyi şeyler duyuyorum.
<laughs>
Yani e, baktığın zaman reklam olarak, e, çevre olarak e, ciddi anlamda arayanlar da oluyor bu arada sizin kanal aracılığıyla. Ee, geçenlerde e, bir yazınızı okudum sizin. Paylaşımda bir arkadaş yazmış. E, işte abi demiş, e, Tuzluca T V demiş şeye çevirdiniz. E, reklama çevirdiniz diye. E, size çok güzel nazik bir cevap vermişsiniz. E, şimdi bu tür kanallarımız, bu tür yayınlarımız e, sırf Kemal Çakmak'ta olmaz bu iş. Eğer Tuzluca T V'yi istiyorsak, ilçemizin, memleketimizin yayınının devam etmesini istiyorsak bu konuda destek olmamız lazım.
Evet.
Desteğimizi de sponsorluklarla, reklamlarla bu şekilde ayakta tutmamız için e, herkesi de burada davet ediyorum. Gerçekten e, böyle bir kanalı daha iyi yerlere gelmesi için, daha büyümesi için e, sponsorluğa, reklama davet ediyorum. Çünkü ben sizin yapmış olduğunuz reklamlardan e, ciddi anlamda geri dönüş alıyorum. Bu da benim hoşuma gidiyor. Ama olur olmaz o ayrı bir şey ticarette. E, ciddi anlamda bir talep var bu arada. E, ikinci konuya gelirken tabii ki e, geçen kendimi kanıtlamış olarak e, anlatmıştım, tarif etmiştim. E, İstanbul'da e, siyasetle uğraşıyorum. E, aşağı yukarı e, dokuz sene Küçükçekmece'de Milliyetçi Hareket Partisi'nde ilçe başkan yardımcılığı yaptım. E, son bir senede de e, kıymetli il başkanımız e, Sertel Selim'in e, tavsiyesiyle, düşüncelerinden de şu anda İstanbul Milliyetçi Hareket Partisi'nin il yönetimindeyim şu anda da. E, aynı anda e, Caferider, Türkiye Caferider yönetiminde görev yapıyorum. E, birkaç tane böyle yapmış olduğumuz görevler var. Oturmuş olduğumuz sitede site başkanlığı yapıyoruz. E, işimizle ilgileniyoruz. İşte e, Allah razı olsun sizin katkılarınızdan da e, üçüncü şubeyi açtık. E, bu arada üçüncü şubeye de ciddi anlamda bir talep var. E, zaten açandan beri İstanbul'a gidemedim hep. Şarköy'deki ofiste kalıyorum.
Evet.
Şu anda da ikinci şubemizden yayın yapıyoruz. Şu anda olduğum e, ofisimiz e, Kızılcaterzi'deki şube.
Evet. Yoğun çalışıyorsunuz başkanım.
E, Allah razı olsun.